Efendim, herkese merhabalar. Bugünkü konuklarımız Uygur Derneği'nin başkanı ve onun dostları ve Kırgız Derneği ve başkanımız ve onun dostları. Bakın, böyle çok özel kıyafetlerle bayıldım, bayıldım. Harika bir şey, bakın böyle. Daha gelecek misafirlerimiz var. Ondan sonra böyle geleyim Sayın Başkanımıza. Sayın Başkanım, nasıl buldunuz burayı?
En önemlisi sizi güzel bulduk.
Çok teşekkür ederim.
Enerji dolu, idealist, çok hayata konsantre olmuş, çok zorlukları bizzat kendi kalbinden geçirmiş ve o zorlukları başka insanların yaşamaması için büyük gayret gösteren bir Figen Hanım'la tanışmış olmaktan çok mutluluk duymaktayız. İnşallah sizin hayal ettiğiniz bir eser olacak burası. Çok